Konuş.
Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşım Botan da burada. Hepimiz Call of Duty oynayacağız ve
Call of Duty Black Ops 4 oynayacağız biz.
ikimize de başarılar.
İsmail'in kanalında oynuyoruz şu anda.
Evet.
Hadi ilk sensin. Hadi oyna.
Tamam.
Yeni kanalın hayırlı olsun. Bugün de iki video attım.
Teşekkürler. Evet.
Olan çarpıya bassana. Dur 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 dur. Bir şey diyecek misin?
Evet, bana başarılar, Botan'ı bilmiyorum.
Evet, şimdi alan geldi. Hadi oyna. Şu play'e bas. Çarpıya bas. Bir şey diyecek misin?
Evet, Botan'a da ve bana da başarılar.
Şu anda ben konuşamam çünkü benim kanalım değil. Şu anda senin kanalındayız.
Evet. İlk defa oynuyorum gerçek.
Şu anda benim stüdyomdayız. Çekiyoruz şu an.
Evet, benim tecrübem var ama.
PUBG Mobile.
Evet.
Oha dur, ayarı bozacaksın, dur. Bana ver.
Anasını.
Şu adamı seçelim. Şu adamı seçelim.
Evet, maskeli maskeli. Fare gibi
Şu.
Sonya ama Sonya ama
olan, fare gibi olan. Evet.
Breach and clear. Team deathmatch.
Hadi oyna.
Consider all contacts hostile.
Hadi yürüsene. İşte dur dur, böyle basılı tutacaksın, böyle koşacaksın.
Yürüyor.
İşte böyle bir kez basılı tutacaksın. Oğlum yavaş, kolu kıracaksın. Nişan almayı biliyor musun? İsmail, bu girdiğimiz evde bir inek heykeli var ya. Şu duvara dönsene.
Taking control.
Aa dur. İşte dur dur, kamerayı şu tarafa doğru çek. Kamerayı şu tarafa doğru çek.
9 bangs up.
Aa işte orada. Aa seni öldürdü.
Kimin suçuysa artık?
Benim suçum, kusura bakma.
Evet.
Ama sen kamerayı doğru düzgün çekemiyorsun ki.
X'e gelsin.
İlk defa oynuyorum ya.
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Özür dilerim.
Mıkıştı.
Voilà.
Biri her yere petrolü çevirdi az önce.
Mesh mine ready to deploy.
O şeye gülmüştüm biraz. <laughs> İnek heykeli. Aa şimdi fare restorandayız.
Evet, fareleri yiyorlar.
Judy'nin restorandayız.
Evet. Ya nerede bu manyaklar ya?
Daha da İsmail sen diyor ki ben YouTuber olacağım, daha oyunda koşmayı bilmiyorsun ya.
X'e bas İsmail, X'e bas.
Zıplamak yok.
Bu
Sana oraya doğru götüreyim mi? Sonra o da bir şey.
Evet. Teşekkür ederim bu arada.
Sana adam arayacağım, sonra sana vereceğim. Q diye onları vuracaksın, tamam?
Tamam.
Şu anda seninki 3 oyun kaldı. Az önce burada aynaya bak.
Ayıp oluyor ama.
Ben senden bahsetmiyorum ha.
Ortaya atıyorsun. Evet, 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 evet.
Hadi öldür onu. Bu arada süpürge sesi geliyor ha. Aa, götünüsüne vurdu, ölüyor. İsmail aha.
Benim kıçıma vurdu ya.
Senin kel kafana vurdu ha.
Ajax drone.
İki oyun kaldı sen.
Silah sesleri geliyor.
Her yerde geliyor lan.
Firing sensor dart.
Hamsi restorandayız şu anda.
Trabzon'da mıyız ya?
Bir tane Call of Duty var, Trabzon'dan geçiyor ha.
Evet. Trabzon'un Sherlock'u unutmayız.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Evet. Şu anda kameradaki çok ekip var burada.
Evet, bu arada Trabzonlulara selam. Çatışmaya devam.
Cizre'den Trabzon'a selam buradan.
Evet. Oo.
İsmail, ben Call of Duty'nin en iyi oyuncusuyum. Ama be, şu çocuğu tanıyor musun, Sipan Kurt? O benden daha iyi oynuyor belki.
Ya amca oğlumu karıştırma ya.
Aha. Biri şurada. Şu kamerayı şöyle döndürsene.
Beşiktaş kazandı diye
Kamerayı. İşte şurada bir tane kutlama yeri olmuş. Biz bazı saldırıya uğramışlar.
X'e bas İsmail.
konuşmayalım lütfen. Konsantrem bozuluyor.
X'e bas İsmail X.
Sipan sus.
Ölürsün bayıldı. X'e bas.
Bir oyun kaldı.
Şuradaki Molkuş izleyicilere bir şey söyleyeyim mi?
Evet, söyleyin.
Gençler, şu anda hatırlıyor musun? Bundan 3,5 ay önce ben ve Roni ve Sipan video çekmiştik. Videonun sonunda da kir dedi Sipan'a.
Buyurun. Evet, benim hakkım bitti.
Şimdi sıra
Botan'a başarılar dilerim. O bana başarı dilemedi. O yüzden kaybettim.
sana da başarılar.
Daha
Bu arada ilk paketi öyle değildi sanırım.
Botan robotu çağırsana.
Robot çağrılmıyor burada.
Çağırıyor.
Sipan sus.
robotlar robotlarını bilsin.
Bu oyunda tank robotu da şu Horizon oyunundaki var ya. İşte o. Bu arada bazı kameranın arkasındakiler bazen bize gülüyor ha.
Sensor dart out. An enemy hacker is attempting to breach our systems.
Your systems have been infected by an enemy hacker.
Enemy Ama fazla yok.
Evet, tam kafasından vurdu herifin.
3 oyun kaldı bende.
Evet.
Senin videon İsmail.
PES olsaydı şu anda yenerdim seni.
Bu ilk Call of Duty oynuyorsun ya. Şu anda biraz dakikalar kısa kalsın.
Evet. Tamam.
Videonun uzunluğu kısa kalsın, sonra da
Tamam. Çünkü telefonumuzda yeterli beyin yok.
Hostile malware has been cleaned from systems.
şu anda biz bilgisayarda çekiyoruz. Oha, köpek geldi.
People.
Evet. Pitbull ısırdı ve öldü. Şok şok şok.
A101 harcar bitmez.
Buradan Cizre'den A101'e selam. <laughs>
Cizre'de A101 de var ha.
Evet.
Bir tane aha. Oha, gördün mü? Füze attı onlara.
Kendini patlattı herif.
Evet. Korkudan.
Evet.
Aa, Zaner'in heykeli burada bak.
Aa.
Çık.
Evet, benim hikayem de var.
Heykel.
Canını doldur Botan.
Heykelin diye hava almaz Zaner.
Ballistic shield ready to
Evet, önündekini göremiyor. Ben niye kalkan kullanamıyorum?
Bir oyun kaldı ama
Ben niye kalkan kullanamıyorum?
şu o yuvarlak döndüğü doldurduğu zaman böyle basacaksın, tam kalkan yapacaksın kendine.
Ha.
Seyircilerine bir şey söyleyecek misin?
Evet, çok eğleneceğiz bu YouTube kanalında. Hep PES olacak ama biraz da Dünya Süper Lig, Counter ve diğer adıyla
This'll knock out of someone's day.
Senin seyircilerine bir şey değil mi? Kurt yani PES TV seyircilerine bir şey değil mi?
evet diyebilirsin.
Biz PES 20 alıp PlayStation'da ikili kol oynayacağız ben ve sen.
Evet, diğerlerini çağırmayacağız değil mi?
Hayır. Kamerada çünkü yer olmuyor böyle.
Evet.
İşte böyle.
Ve öldü.
Oha ya. Bu alanı da bitir, sonra videoyu bitiririz.
Tamam.
Saat kaç?
İsmail git git, oradan gidebilirsin. Değil mi Botan?
Git arkadan bizi. Önden bizi.
Gel. Aha, Ahmet Keçel'in dükkanındayız.
Ama geçeceğiz.
<laughs> Bir şey gülüyorum ya. 3 oyun kaldı lan. Burada ölmüş, burada yaralanmış tank var burada. Her yer darbe. Öleceksin, dur. O biri seni petrolü öldürdü.
Petrol ne?
Evet, basan o kalkanlı da.
Ha.
Böyle zehirli dolaşıyor ya hani Horizon'da da var ya.
Vallahi ilk defa biliyorum öyle. Aa, orada bomba var sanki.
Hayır, orada çanta var.
İçerisinde.
Oradaki mermileri al.
Ha.
Kareye basılı tut.
Öldür şunları önce. Öldür şu ipneyi. Öldü.
Bir oyun.
Şimdi videoyu bitireceğiz.
Evet, hepinize.
Şşt, dur. Şu alan bir bitsin. Şimdi ben bir şey diyeceğim. Şimdi kolu arkadaşlarımıza vereceğiz. Şimdi onlar oynasın. Alın bakalım. Sen de seyircilerine hoşça kal diyelim.
Evet, hepiniz hoşça kalın. PES TV ile kalın. Her şeyle kalın. İyi, iyi günler.
Şimdi ben de bir şey diyeceğim. Benim kanalım da var. Molkoç Aile TV kanalı.
Bir kanal değil, 30 kanalı var bunun. Vatan.
Yani hesap var.
Evet.
Gerçek kanal bende şu anda.
Evet.
Diğer Molkoç TV kaçırıldı. Yani İngiliz teller tarafından çalındı o kanal. Biz de bu kanalı açtık.
Evet, hepinize iyi oyunlar, iyi günler.
Bay bay. Çak.
Bay bay.
Sana da çak.